Diğeri de şu kapı kırılmış. İki tane fotoğraf. Bu fotoğraflar nedir biliyor musunuz? Bu Cizre'de bu sabah ilçe örgütümüze yapılan baskın sonrasındaki fotoğraflar. Bak, kapıları kırmışlar, İçeriye git, bir tane gösterdim, daha fazla fotoğraf da var. İçeriği dört katlı ilçe binamızı yıkmışlar, her şeyi yerlere saçmışlar, işte bu baskını yapmışlar. Bu fotoğraflar nedir biliyor musunuz? Vandallığın, barbarlığın fotoğrafıdır bunlar. Bu fotoğrafların ortaya çıkmasına neden olmuş olan Şırnak ve Cizre ilçe emniyetinin, kolluk güçlerinin vandallığının ve barbarlığının fotoğrafıdır. Hukuksuzluğun fotoğrafıdır. Bu ne rezalettir ya? Dört katlı bir ilçe binasını basacaksınız. Yüzde doksan oy aldığımız bir ilçede ilçe binasını bu hale getireceksiniz. Sekiz kişi gözaltına alınacak. Yerle bir edeceksiniz ilçe binasının içini. Namazlıklar dahil botları, botlarınızla gireceksiniz oraya. Kapı pencereleri kıracaksınız. Soba bacasındaki isi alacaksınız ellerinizle duvarlara, kapılara, posterlerin üstüne süreceksiniz, eşyalara süreceksiniz. Ya vandallıktan gerçekten bu kadar çok nasibini almış bir kolluk gücünden bahsediyorum. Parti dokümanlarını yere atacaksınız. Deniz Poyraz arkadaşımızın İzmir'de alçakça katledilmiş olan Deniz Poyraz arkadaşımızın posterini, üstünü isle kaplayacaksınız, yere atıp yırtacaksınız. Selahattin Demirtaş'ın posterini isle kaplayıp yırtıp yere atacaksınız. Nedir bu ya? Bu nefret nedir? Bu şiddet nedir? Bu hukuksuzluk nedir? Bu barbarlık nedir? Neyin intikamını alıyorsunuz? Neyin intikamını? Kürt halkından Cizre'de neyin intikamını alıyorsunuz? Size de onu söyleyeyim. Ha, şu görüntünün. Cizre'deki bu Nevroz görüntüsünün intikamını alıyorsunuz değil mi?
Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.